Sevgili arkadaşlar merhaba. Yeni bir yazılı videosuyla birlikteyiz. Bugün on birinci sınıflar tarih dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Bu sene çok farklı arkadaşlar. Neden? Bir, ders kitabınız değişti. Buna dikkat edin. Yani geçen seneki ders kitabıyla bu seneki ders kitabı çok farklı. Üniteler arasında yer değişimi var. Kazanımlar arasında yer değişimi var. Onun için çalıştığınız kaynaklara mutlaka dikkat edin. YouTube'da bu işi bilmeyenlerin çektiği videoları izlemeyin. Çünkü onlar büyük ihtimal eski sisteme göre video çekecekler. Ona dikkat edin. Birincisi bu. İkincisi biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı bu sene farklı bir şey yaptı. Tarih dersi e, soru dağılım tablosu hazırladı ve bunlara göre öğretmenlerinizden sınav hazırlanması istendi. Mesela test yapılırsa işte bir kazanımda beş tane soru var. Klasik yaparsan bir tane hazırlıyorsun. Hemen hemen her kazanımdan soru hazırlamamızı istiyor Milli Eğitim. İşte bütün bu özelliklere göre ben size soru cevap çalışması hazırladım. Bu soru cevapları sonuna kadar izlerseniz mutlaka başarılı olursunuz. Bu sorulara arkadaşlar tarih kursu nokta com sitesinden de ulaşabilirsiniz. Ben oraya da attım. İsteyenler de oradan tekrar okuyabilirler. Önce birinci kazanımla ilgili sorumuza bakalım. Arkadaşlar birinci kazanımda bizden kronolojik sıralama istiyor. Ben burada bazı önemli olayları verdim. Bunları kronolojik olarak sıralamanızı isteyeceğim. Hocalarınız farklı olayları da verebilir. Burada tarihlerin yazılması önemli değil. Sadece önemli olan ne? Burada sıralayabilmek. İkinci Viyana Kuşatması, Bucaş Antlaşması, Zitvatoruk Antlaşması, Kasr-ı Şirin Antlaşması ve Karlofça Antlaşması. Yukarıda bin beş yüz doksan beş bin yedi yüz yıllar arasında meydana gelen siyasi olaylar verilmiştir. Bunları sıralayın demişiz. Biliyorsunuz bin altı yüz altı Zitvatoruk Antlaşması Avusturya ile yapıyoruz ve bu antlaşma ile artık Osmanlı Devleti ile Avusturya denk oluyor. bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması'nı İran'la yapıyoruz ve bugünkü Türk-İran sınırı çiziliyor. bin altı yüz yetmiş iki Bucaş Antlaşması'nı Lehistan'la yapıyoruz. Osmanlı Devleti batıda en geniş sınırlarına ulaşıyor. bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana Kuşatması var. Burada başarılı olamıyoruz. Ve bin altı yüz doksan dokuzda Karlofça Antlaşması imzalanıyor. Hangi olay sonrası? Kutsal İttifak Savaşları sonrası biz yeniliyoruz ve Karlofça Antlaşması ile birlikte ilk defa büyük çapta toprak kaybediyoruz. Burada ben önemli özelliklerini de söyledim ki hocalarınız bunları da sorabilir. Sıralama sorularında tarih bilmenize gerek yok. Sıralamayı bilmeniz yeterli. İkinci kazanımımız, burada ne sormuşuz? on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin stratejik rakipleri kimlerdir? Bunu hocalarınız işte on yedinci ve on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti kimlerle mücadele etmiştir şeklinde de sorabilir. Burayı biz varilim şeklinde kodladık. Yani e, V N Venedik, A N Avusturya, R N Rusya, I İran, L Lehistan, M de Malta. Bunu dikkat edin arkadaşlar. Eğer Kutsal İttifak Devletleri hangileridir derse burada İran'ı saymayacağız. Çünkü İran Müslüman, Müslüman bir devlet.
Gelmesi en muhtemel sorulardan biri mütekabiliyet nedir? Bununla ilgili mutlaka soru gelir. Arkadaşlar mütekabiliyet milletler arası hukukun temel prensiplerinden biridir. Genel olarak devletler arasındaki eşitlik, eşit haklara sahip olma anlamına gelir. Yani kısaca biz mütekabiliyete ne diyoruz? İki devlet arasındaki denklik, eşitlik diyoruz. Bunu iyi bilin. Kanuni döneminde Avusturya ile imzalanan bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'nı mütekabiliyet açısından inceleyin demişiz. Ya da ters olan madde nedir demişiz. Arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul Antlaşması'nda şöyle bir madde vardı. Avusturya Arşidükü yani kralı bizim Osmanlı'nın sadrazamına yani padişahın yardımcısına denkti. O zaman burada mütekabiliyetten, eşitlikten söz edebilir miyiz? Hayır. Burada Osmanlı'nın siyasi üstünlüğü var. Osmanlı Devleti Avusturya arasında imzalanan bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması ve bin altı yüz altı Zitvatoruk Antlaşması'nın maddelerini mütekabiliyet açısından karşılaştırın demişiz. Bu da güzel bir soru olurdu. Arkadaşlar İstanbul Antlaşması ile az önce de söyledik. Avusturya Arşidükü Kralı Osmanlı Sadrazamına denkti. Bu mütekabiliyete tersti. Avusturya her yıl Osmanlı Devleti'ne otuz bin vergi verecek. Bu çok da önemli değil mütekabiliyet açısından. Zitvatoruk'ta ne olmuş? Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı padişahına denk sayılmış. Yani Avusturya kralıyla bizim padişahımız denk olduğuna göre burada mütekabiliyet var mı? Var. Avusturya'nın her yıl Osmanlı Devleti'ne ödemek zorunda olduğu vergi kaldırıldı. Ancak Avusturya savaş tazminatı ödeyecek. Bakın burada gitgide iki devlet arasında denklik sağlanıyor. Avusturya Arşidükü'nün Osmanlı padişahına denk sayılması siyasi üstünlüğün kaybına neden olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Bu durum aynı zamanda iki ülkenin diplomatik olarak da eşit olduğunu bize gösteriyor. Yani burada önemli olan ne? Kralların ve padişahların eşit olması. O zaman ne diyebiliriz? Zitvatoruk Antlaşması ile birlikte mütekabiliyet açısından iki devlet birbirine denk olmuştur. on yedinci yüzyıl Osmanlı-Lehistan mücadelesinin temel nedenleri nelerdir demişiz. Arkadaşlar Lehistan dediğimiz bugünkü Polonya. Sebepleri şu: Ukrayna ve Eflak Boğdan üzerinde hakimiyet kurma isteği, Lehistan'ın Osmanlı Devleti'nin Baltık Denizi'ne ulaşabileceği geçiş koridoru üzerinde bulunması savaşlarımızın temel nedeni. İkinci Osman zamanında Lehistan ile dokuz Ekim bin altı yüz yirmi bir'de imzalanan Hotin Antlaşması'nın maddeleri nelerdir demişiz. Arkadaşlar Hotin Kalesi Osmanlı Devleti'ne bağlı olan Boğdan'a bırakıldı. Dinyester Nehri iki, nehir, iki ülke arasında sınır oldu. Burada önemli olan şu, şunu da sorabilirler. Genç Osman ilk defa hangi olay sonrası Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündü dersek ne diyeceğiz? Hotin Seferi sırasında Yeniçeri'nin disiplinsiz davranışı yüzünden Genç Osman ne yaptı? Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşündü ancak başarılı olamadı. on dört yaşında Osmanlı tahtına geçen ve Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyen ve öldürülen padişahımız kimdi? İkinci Osman yani Genç Osman.
Sultan dördüncü Mehmet döneminde imzalanan, Lehistan ile imzalanan Budaş, Bucaş Antlaşması'nın önemi nedir? Arkadaşlar Bucaş Antlaşması'nın en önemli özelliği şu. Osmanlı Devleti batıda en geniş sınırlarına ulaştı. Podolya Osmanlı Devleti'ne bırakıldı. Osmanlı Devleti'nin batıda toprak kazandığı son anlaşmadır. Biz Podolya'yı alarak batıda en geniş sınırımıza ulaşıyoruz. Hangi anlaşma? Bucaş. üçüncü Murat döneminde Safevilerle imzalanan bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Antlaşması'nın önemi nedir? Arkadaşlar biz bin beş yüz doksan Ferhat Paşa Antlaşması'yla doğuda en geniş sınırımıza ulaştık. on yedinci yüzyılda Safevilerle yani İran ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan önemli anlaşmalar bin altı yüz on iki Nasuh Paşa Antlaşması, bin altı yüz on sekiz Serav, bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin. Bunların özellikleriyle ilgili mutlaka soru gelir. Bunları tek tek söyleyeceğiz zaten. İsterseniz burada da söyleyeyim. bin altı yüz on iki Nasuh Paşa Antlaşması ile biz doğuda ilk defa toprak kaybediyoruz. bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin Antlaşması ile da bugünkü Türk-İran sınırı büyük ölçekte ilk defa çiziliyor. Osmanlı Devleti'nin doğuda ilk toprak kaybettiği anlaşma nedir demişiz. Az önce söyledim. bin altı yüz on iki Nasuh Paşa Antlaşması. Bu anlaşma ile Ferhat Paşa Antlaşması'nda Safevilerden aldığımız yerleri geri veriyoruz. Günümüzde geçerliliğini koruyan Türkiye-İran sınırı Safeviler ile yapılan hangi anlaşma ile ilk defa çizilmiştir? dördüncü Murat zamanında yapılan Kasr-ı Şirin Antlaşması'yla bugünkü Türk-İran sınırı büyük ölçüde çiziliyor. Sultan dördüncü Mehmet döneminde Sadrazam Köprülü Fazıl Ahmet Paşa tarafından bin altı yüz altmış dokuz yılında alınan Girit'in yirmi dört yıl kuşatmışız ve zor almışız. Bunun temel nedeni nedir arkadaşlar? Osmanlı donanmasının eski gücünden uzak olması bizim Girit'i almamızı zorlaştırmıştır. Osmanlı Devleti ile Ruslar arasında imzalanan ilk anlaşma bin altı yüz seksen bir Çehrin yani Bahçesaray Anlaşması'dır. bin altı yüz altmış dört Vasvar Anlaşması maddeleri nelerdir demişiz. Arkadaşlar Uyvar ve Negograd kaleleri Osmanlı Devleti'nde kalacak. Avusturya Erdel'in iç işlerine karışmayacak. Avusturya iki yüz bin kuruş savaş tazminatı ödeyecek. Biz bu anlaşmayla Avusturya'dan son defa geniş çapta topraklar alıyoruz. dördüncü Mehmet zamanında bin altı yüz seksen üç yılında kuşatılan ikinci Viyana kuşatmasında başarısız olan sadrazamımız kimdi? Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ve bu paşamız ne oluyordu? İdam ediliyordu. bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatması sonrası Türkleri Avrupa'dan atmak amacıyla oluşturulan Kutsal İttifak'ta hangi devletler var? Varilim yani Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan ve Malta. Arkadaşlar buraya dikkat edin. İran yok çünkü İran Hristiyan bir devlet değil ve Kutsal İttifak'ta yer almıyor. Kutsal İttifak devletleriyle yapılan savaş sonrası imzalanan bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması sonrası Osmanlı Devleti nereleri kaybetti? Arkadaşlar biz Temeşvar hariç bütün Macaristan ve Erdel'i Avusturya'ya bırakıyoruz. Ukrayna ve Podolya Lehistan'a bırakılıyor. Mora ve Dalmaçya kıyıları Venediklere bırakılıyor.
Kutsal İttifak Devletleri ile yapılan savaş sonrası bin yedi yüz İstanbul Antlaşması ile Rusya hangi kazanımları elde etti? Rusya Karlofça Antlaşması'na katılmıyor arkadaşlar. Bir yıl daha mücadele ettikten sonra İstanbul Antlaşması'nı imzalıyor. Biz Azak Kalesi'ni Rusya'ya bırakıyoruz. Rusya İstanbul'da daimi elçi bulundurma hakkına sahip oluyor. Rusya Azak Kalesi'ni alarak Karadeniz'e inme imkanı elde ediyor. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması'nı Osmanlı Devleti açısından değerlendiriniz. Arkadaşlar biz bu Karlofça Antlaşması ile ilk defa Batı'da geniş çaplı toprak kaybediyoruz. Duraklama dönemine giriyoruz ve diğer maddeler var. Bunlara da bakalım. Osmanlı Devleti ilk kez müzakere ederek bir anlaşma imzaladı. Yani eskiden Osmanlı ne derse oluyordu. Eski anlaşmalarda şartları hep Osmanlı belirliyordu. Osmanlı Devleti ilk kez masa başı diplomasisiyle tanıştı. Osmanlı Devleti tarihinde ilk kez bir anlaşma için arabulucu kullanmak zorunda kaldı. Yani İngiltere ve Hollanda'nın arabuluculuğuyla imzalandı bu anlaşma. Macaristan'daki Türk hakimiyeti Temeşvar hariç sona erdi. Avrupa Devleti ile aynı anda savaşan Osmanlı Devleti ne yaptı? Bütün Avrupa devletleriyle savaşamayacağını anlayınca konjonktürel ittifaklara yöneldi. Yani bir devlette savaşırken diğerine yanaştı. Osmanlı dış siyasetinde etkin olan Fransa'nın yerini İngiltere ve Hollanda aldı. Ehli kalem unsuru yani memurluk ehli silah unsurunun önüne geçti. Yani diplomasi daha fazla önem kazandı arkadaşlar. Denizcilikle ilgili sorulara bakalım. Coğrafi keşiflerin başlamasında neler etkili oldu? Biliyorsunuz coğrafi keşifler on dördüncü, on beşinci, on altıncı yüzyılda Avrupalıların yeni yeni yollar bulmasıydı. Avrupa'da pusulanın kullanılması ve geliştirilmesi, yeni gemi yapım tekniklerinin öğrenilmesi, Doğu'nun zenginliklerine ulaşma isteği Avrupa'daki coğrafi keşiflerin temel nedenleridir. Ayrıca işte burjuvanın falan bu coğrafi keşif yapan insanları desteklemesi de sayılabilir. Coğrafi keşiflerin sonucunda neler oldu? Yeni kıtalar ve ticaret yolları keşfedildi. Ticarette iç deniz önemini kaybetti ve okyanus limanları önem kazandı. Çünkü önceden Akdeniz ve Karadeniz bunlar iç deniz. İpek yolu, baharat yolu buradan geçiyordu. Bura önemliydi ama coğrafi keşiflerle birlikte yeni yeni yollar bulunarak buralar önemini kaybetti ve okyanuslar önem kazandı. Yani okyanus limanları, özellikle Portekiz limanları önem kazandı. Sömürgecilik faaliyetleri hız kazandı. Sömürgecilikte İspanya ve Portekiz gibi devletler ön plana çıktı. Daha sonra bunların yerini kim alacak? Fransa, İngiltere ve Hollanda alacak. Değerli madenler Avrupa'ya taşındı ve Avrupa ekonomik olarak kalkındı. Peki coğrafi keşifler bizi nasıl etkiledi arkadaşlar? Belki onu sorar hocanız. Coğrafi keşifler bizi kesinlikle olumsuz etkiliyor. Çünkü eskiden İpek ve ticaret yolu biliyorsunuz bizim yollar üzerindeydi ve eskiden bütün vergileri biz topluyorduk. Buradaki ticaret azalınca bizim vergi kaybımız oldu ve Osmanlı Devleti ekonomik olarak zayıfladı. Avrupa kıtasının etrafını Ümit Burnu yoluyla dolanıp Hindistan'a giden yolu kim keşfetti? Portekizler. Çin'e Avrupa'dan giden ilk ticari ve diplomatik elçileri gönderen kimdi? Portekizler yine. bin beş yüz seksen yılında kurdukları Levant Company ile Deniz aşırı ticaret yapan ve bu ticareti tekel haline getiren kimdi arkadaşlar? İngiltere. En önemlisi üzerinde güneş batmayan imparatorluk unvanına sahip olan ülke kimdi? İngiltere. Sıcak denizlere inmeyi amaçlayan hangi ülke Osmanlı topraklarına göz dikmiştir? Tabii ki Rusya. Bu ikisini bilin. Bu ikisi önemli. on sekizinci yüzyılda Karadeniz'de Osmanlı hakimiyetini zayıflatan gelişmeler. Biliyorsunuz biz e, Kırım'ın alınmasıyla Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz'e büyük ihtimal büyük oranda hakim olduk. Neylerle kaybettik? bir. bin yedi yüz İstanbul Antlaşması ile Azak Kalesi'ni Rusya'ya bıraktık. Böylece Rusya ilk kez Karadeniz'e inme fırsatı buldu. bin yedi yüz yirmi Osmanlı-Rus Ticaret Antlaşması yapıldı. Bu anlaşmayla Rus tüccarlar ilk defa Osmanlı topraklarında serbest ticaret hakkı elde etti. bin yedi yüz yetmişte Çeşme'de donanmamız yakılıyor. Bunun sonunda imzalanan bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması ile burası önemli. Kırım bağımsız oldu. Karadeniz Türk Denizi olma özelliğini kaybetti. Rus tüccarlar ilk defa kendi gemileriyle Karadeniz ve Akdeniz'de ticaret yapma ve boğazlardan serbestçe geçme hakkı elde ettiler. bin yedi yüz seksen üçte Osmanlı-Rus Ticaret Antlaşması imzalandı. Rus tüccarlar İngiliz ve Fransız tüccarlar gibi aynı haklardan yararlandılar. Yani kapitülasyondan yararlandılar ve Osmanlı Devleti'ne yüzde üç gümrük vergisi verdiler. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması'yla da Kırım'ı Rusya'ya verdik. Böylece Karadeniz'deki üstünlüğümüz tamamen kayboldu. Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetini güçlendiren etmenler. Yani biz Akdeniz'de nasıl güçlü olduk? Birincisi arkadaşlar Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır Osmanlı hakimiyetine girdi. Böylece Akdeniz'de üstünlüğümüz başladı. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Rodos'u alıyoruz. Preveze Deniz Savaşı'nda ne yapıyoruz? Haçlıları yeniyoruz. Ve ikinci Selim döneminde Kıbrıs'ı, dördüncü Mehmet döneminde de Girit'i alarak Akdeniz'e hakim oluyoruz. Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetini zayıflatan gelişmeler. Bunlar tek tek de sorulabilir, madde madde de sorulabilir. Arkadaşlar coğrafi keşifler sonucunda Akdeniz limanları önemini kaybediyor ve Atlas Okyanusları önem kazanıyor. Bu bizim Akdeniz'deki gücümüzü zayıflatır bir. İki, ikincisi bin beş yüz yetmiş bir İnebahtı Savaşı'nda biz ne yapıyoruz? Haçlılara yeniliyoruz ve donanmamız yakılıyor. Bu da bizi zayıflattı. Kapitülasyonlar bizi zayıflatıyor. Akdeniz ticaretini yeniden canlandırmak isteyen Osmanlı Devleti bazı Avrupa ülkelerine kapitülasyonlar veriyor. Ancak bu durum Avrupa devletlerinin Osmanlı'yı sömürmesine neden oluyor. Çünkü düşük vergi veriyorlar arkadaşlar. Bu da bizim aleyhimize bir gelişme. Bazı Avrupalı devletlerin Akdeniz'e yönelik yayılmacı politikaları, özellikle İngiltere, Fransa ve Hollanda gibi ülkeler ne yapıyorlar? Akdeniz ticaretini ele geçirmek istiyorlar. Bunlar bizi Akdeniz'de zayıflatan gelişmeler. Osmanlı Devleti hangi dönemde hangi tür gemiler kullanmıştır? Arkadaşlar kadırga, kalyon ve buharlı gemiyi bilin. Kuruluşundan on yedinci yüzyılın ikinci yarısına kadar biz kürekli gemileri yani kadırgaları kullanıyoruz. Kadırgalar küçük kürekli gemiler. on yedinci yüzyılın ikinci yarısından on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar yelkenli yani kalyonları kullanıyoruz. on dokuzuncu yüzyılın ortalarından itibaren de buharlı gemileri kullanıyoruz. Osmanlı Devleti'nde garp ocakları olarak adlandırılan yer neresidir? Bunlar arkadaşlar Cezayir, Tunus ve Trablusgarp. Biz bunlara ne diyoruz? Garp ocakları diyoruz.
on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin genel politikası hakkında bilgi verin. Evet, böyle bir yorum sorusu çıkabilir. Osmanlı Devleti arkadaşlar on sekizinci yüzyılın başlarında kaybettiği yerleri geri almak amacıyla Rusya, Avusturya ve Venedik'te savaşıyor. Kaybettiği toprakları geri alamayacağını anlayınca ne yapacak? Bu sefer savunmaya geçecek. Avrupa'nın üstünlüğünü kabul edecek. Avrupa'daki gelişmeleri daha yakından takip etmeye başlayacak. Elindeki mevcut toprakları koruyabilmek için Avrupalı devletlerin kendi aralarındaki çıkar çatışmalarından yararlanacak ve denge politikası izleyecek. Avrupalı devletlere bir takım ekonomik imtiyazlar verecek ve bu imtiyazlar zamanla genişleyecek ve bizim zararımız olacak arkadaşlar. Değişim ve diplomasi hız kazanacak. Bu dönemde savaştan çok diplomasiye önem vereceğiz. Diğer bir kazanımımız, bununla da ilgili soru gelecek tabii ki. bin yedi yüz üç Edirne olayı hakkında bilgi verin demişiz. Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Osmanlı Padişahı ikinci. Mustafa ne yapıyor? Devlet işlerinden uzaklaşarak büyük zamanın büyük bir kısmını Edirne'de geçiriyor, geçiriyor. Padişahın Edirne'yi yeniden başkent yapacağı söylentiler ortaya çıkınca Yeniçeriler başta olmak üzere büyük bir isyan çıkıyor ve ikinci. Mustafa tahttan indirilerek yerine üçüncü Ahmet tahta çıkarılıyor. Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki ilk dostluk anlaşması. Arkadaşlar İran'da karışıklıklar çıkınca Rusya ve e, Osmanlı Devleti İran'ı işgal etmeye başlıyorlar. Bunların birbirleriyle savaşmasını önlemek için bu iki devlet arasında dostluk anlaşması imzalanıyor. Nedir bu? bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Anlaşması ilk Osmanlı-Rus dostluk anlaşmasıdır. Amaç ne? İran'ı paylaşmak. bin yedi yüz kırk altı yılında İran ile imzalanan hangi anlaşma ile Kasr-ı Şirin Anlaşması'nın maddeleri genel olarak tekrar kabul edildi? bin yedi yüz kırk altı Kerden Anlaşması'na biz zaten ikinci Kasr-ı Şirin Anlaşması diyoruz. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça Antlaşması'nın maddeleri nelerdir? Biz arkadaşlar e, önce Venedik'te savaşıyoruz. Daha sonra Venediklilerin yenildiğini gören Avusturya savaşa giriyor ve Pasarofça Antlaşması'nı imzalıyoruz. Bu anlaşmayla birlikte Mora Yarımadası Osmanlı'ya bırakılıyor. Kuzey Sırbistan, Belgrad, Banat ve Eflak'ın batısı Avusturya'ya bırakılıyor. Böylece ne yaptık? Belgrad'ı da kaybetmiş oluyoruz. Bu anlaşmayla birlikte belki bunu da sorar hocanız. Osmanlı Devleti artık toprak kazanma ümitlerinden vazgeçiyor ve barış dönemi başlıyor ve Lale Devri başlayacak. bin yedi yüz on bir Osmanlı-Rus Savaşı temel nedeni. bin yedi yüz on birde biz biliyorsunuz Ruslarla savaştık, Prus Savaşı. İsveç ile Rusya arasında bin yedi yüz dokuz yılında başlayan Poltava Savaşı'nda İsveç kralı kaybediyor Charles ve Osmanlı topraklarına sığınıyor. Rusya da bunun iade edilmesini istiyor. Biz tabii ki iade etmediğimiz için savaş başlıyor. bin yedi yüz on bir Prus Savaşı sırasında Osmanlı padişahı ve sadrazamı kimdir? Padişahımız üçüncü Ahmet, sadrazamımız Baltacı Mehmet Paşa. bin yedi yüz on bir Prut Antlaşması'nın maddeleri nedir? Arkadaşlar biz Prut Savaşı'nı kazanıyoruz. Azak Kalesi Osmanlı Devleti'ne geri veriliyor. Rusya İstanbul'daki elçisini geri çekiyor. Rusya Lehistan'ın iç işlerine karışmayacak. İsveç kralı ne yapıyor? Charles ülkesine serbestçe geri dönüyor. Prus Savaşı aslında bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'nın tersi de diyebiliriz.
bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması. Biz arkadaşlar Belgrad Antlaşması öncesi hem Ruslarla hem Avusturya ile savaşıyoruz. birinci Mahmut döneminde yapılan inkılaplar, askeri alanda yapılan inkılaplar sayesinde başarılı oluyoruz. Fransa'nın arabuluculuğuyla Belgrad Antlaşması imzalanıyor arkadaşlar. Birincisi, biz Pasarofça Antlaşması ile kaybettiğimiz yeri Avusturya'dan yani Belgrad'ı geri alıyoruz. En önemli kazanımımız bu. Rusya ile ikinci bir Belgrad Antlaşması imzalanıyor. Buna göre Rusya savaşta aldığı yerleri geri verecek. Karadeniz'de savaş ve ticaret gemisi bulunduramayacak. Burası önemli. Azak Kalesi yıkılmak koşuluyla Rusya'ya bırakılacak. Bu anlaşmada arabuluculuk yaptığı için Fransa'ya tanınan kapitülasyonlar bin yedi yüz kırkta sürekli hale getiriliyor. Burası da önemli. bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'nın maddeleri. Arkadaşlar biz bin yedi yüzlerde Ruslarla tekrar savaşıyoruz ve bin yedi yüzde maalesef Çeşme'de donanmamızı yakıyor ve biz büyük bir bozguna uğruyoruz. Bu bozgun sonrası Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalıyoruz. Bunların maddesi önemli. bir. Kırım bağımsız oluyor. Bakın Kırım Rusya'ya geçmiyor, bağımsız oluyor. iki. Kırım dini açıdan Osmanlı Halifesi'ne bağlı kalıyor. Burada amaç ne arkadaşlar? Kırım'la kültürel ilişkileri, bağları koparmamak. Rus ticaret gemileri Karadeniz ve Akdeniz'de serbestçe dolaşabilecek. Rusya İstanbul'da elçi bulunduracak. Rusya kapitülasyonlardan yararlanacak. Rusya Osmanlı yönetimindeki Ortodoksların haklarını koruyabilecek. Bu da bize ne, ne oluyor arkadaşlar? İç işlerimize karışma fırsatı veriyoruz Ruslara. Rusya bu savaşta ele geçirdiği Eflak, Boğdan ve Besarabya'yı geri verecek. Osmanlı Devleti Rusya'ya tazminat ödeyecek. Maalesef çok ağır şartlar. Evet, bununla birlikte birinci üniteyi tamamlıyoruz. Zaten birinci sınavda sadece birinci üniteden sorumlusunuz. Umarım herkes yüz alır. Tekrarlıyorum, bu soruları ben tarih kursu nokta com'a atıyorum. Oradan indirip tekrar okuyabilirsiniz. Umarım herkes yüz alır. Herkese iyi çalışmalar.